Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere ezogelin çorbası tarifi vereceğim. İlk önce malzemeleri saymayla başlayalım. Şöyle bir su bardağı mercimeğimiz var. Bir tane soğanımız var. Bir yemek kaşığı domates salçası var. Bir yemek kaşığı bulgur, bir yemek kaşığı pirinç, bir yemek kaşığı da unumuz var. Baharat olaraktan da tuz, nane, kırmızı toz biber, kimyon, pul biber, karabiberimiz var. Evet, şimdi bunları tencereye alaraktan yapma aşamasına geçelim. Evet, tenceremize yağımızı koyalım. iki yemek kaşığı kadar. Soğanımızı da koyalım. Çok az bir şey kavrulması yeter. Şimdi yıkadığım mercimekleri de koyalım. Şimdi buna sıcak suyumuzu dökelim. Göz kararı döküyoruz suyu. Çorbamızın kıvamına göre daha sonra ayarlayacağız. Evet, şimdi bunu pişmeye bırakıyoruz. Evet, şimdi mercimeğimiz pişti. Bunu ben biraz rondo, rondodan geçireceğim. Bunu herkes geçirmiyor. Ben mercimeği tane tane sevmiyorum. Siz de, size de tavsiye ederim yani. Böyle de çok güzel oluyor. Şimdi biraz rondodan geçireyim bunu. Çok geçirmeyeceğiz. Şimdi bu kadar yeterli. Bakın şöyle hafif taneli. Çok geçirmeyeceğiz dediğim gibi. Şimdi buna bulgur ve pirincini de koyalım. Şöyle yıkadım. Gerçekten bunu da sevmeyen yoktur herhalde. Vazgeçilmez bir çorba. Evet, şimdi buna biraz daha su koyacağım. Pirinçleri pişsin. Pirinçler pişer, pişene kadar da ayrı yerde sosunu hazırlayalım. Evet, şöyle. Şimdi tenceremize yağımızı koyalım tekrar. Unumuzu da koyuyoruz. Bunu hafif un kokusu çıkana kadar kavuracağız.
Burnunuza kavrulmuş un kokusu geldiğinde iş tamamdır. Bir taraftan da çorbamız pişiyor. Evet, bu kadar yeter. Şimdi salçamızı koyalım. Ve baharatlarını koyuyoruz. Biraz kavuracağız. Salçanın ekşi kokusu gidene kadar kavuralım. Biliyorsunuz salçayı çok kavurmadığınız zaman yemeğiniz lezzetli olmuyor. Ekşi bir tadı oluyor yani salçanın kendi ekşi bir tadı. Evet, şimdi buna sıcak su koymayacağız. Soğuk su koyacağız buna. Evet, şimdi soğuk su koyuyoruz. Sıcak su koyarsanız unumuz topak topak olur. Açılmaz yani. Böyle bir çırpıcıyla açıyoruz. Evet, çok güzel açıldı. Bu şimdi kaynayınca çorbamıza dökelim. Kaynamadan dökmeyelim. Evet, sosumuz kaynamaya başladı. Şimdi bunu çorbamıza dökelim. Çorbaya lezzetini veren bu sos arkadaşlar. Biraz şöyle tencereye alalım. Biraz da böyle çırpalım. Evet, şimdi pirinç ve bulgurları iyice pişene kadar kaynasın. Ara ara da karıştıralım. Dibine yapışıyor yoksa. Evet, çorbamızın kıvamı şöyle pişti. Şimdi altını kapatacağız. Şu kıvamda dediğim gibi e, koyu veyahut da sulu kıvamını siz kendiniz suyundan ayarlayabilirsiniz. Koyu olursa öyle kalır. Nasıl seviyorsanız artık. Şu şekilde benim için yeterli. Evet arkadaşlar, çorbamı da e, kıtır ekmeklerle servis yaptım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.